Hocam bugün yine mi okul var ya?
Evet.
Hocam sınav olacak mıyız?
Evet.
Hocam Ahmet, Mehmet bakın. Andaç diğer çocuklar nerede? Yoklar.
Neden? Hastalanmışlar.
Ya Allah kahretsin ya.
Neden biliyor musun?
Hocam şimdi sınava isterseniz başlayalım.
Olur.
Tamam hocam, ben yerime oturayım. Hocam siz bana sınavı soru yazarak atın. Ben cevabı vereyim.
Tamam.
Hocam bekliyorum hala. Hocam yazıyor musunuz?
Evet.
Ha, iyi. Ha, geldi hocam. 1 artı 1. Hocam 3 oluyor nasıl? Hocam 3.
Hayır işte.
Hocam resmen 3 ya. Hocam resmen 3.
Hayır değil.
Hocam 3 olmalı ya.
Hayır değil.
İyi tamam hocam. Bir tane uydurayım, cevap belki tutar. Ne yapsam ne yapsam. Hocam doğru mu?
Doğru.
Woohoo! Kaç aldım hocam sınavdan? 10'da 10 mu? 10'da kaç?
100.
Woohoo! 10'da 10 yani. Ama hocam tuvaletim geldi. Bir gideyim ben tuvalete.
Pasta yok mu?
Hocam yemek zili çalmadı ki. Pardon hocam. Kapıyı kapatacaktım. Sizin kafayı kapattım.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben aşağıya gidip yemek yiyeceğim. Bir tane ısırık almışım.
Hocam pastaların hepsi tam. Nasıl sırkalıyorsunuz? Ben pastaları bitireceğim. Hoppa. Hocam. Balıklı balıklı suya girdik ama. Hocam siz neredesiniz? Ana. Hocam havuzdayken daha tipsizmişsiniz. Hocam sakın vurmayın. Hocam karnım acıktı benim.
Ben de.
Acil yemek yemeliyim. Karnım acıktı benim. Bitirdim hocam.
Ben bitiremedim.
Hocam yemeğinizi yarım bıraktınız. Kahretsin hocam ya. Kahretsin ya. Yemek hiç yarım bırakılır mı? Yazıktır, günahtır. Ana yemişsiniz hocam. Tamam hocam, bravo. Hocam iki pasta mı yediniz ya?
Terbiyesini sen yedin.
Ya, iyi hocam. Hocam yemekhanedeki abla bana dedi ki pastaları sana veriyorum koy dedi. Pastalar bende hocam. Sıramın altındaydı.
Yok, koyalım şu kadarı.
Çok çekim var.
Hocam koyuyorum. 2 tane alacaktım ama
Çok gencdi o zaman, 25-30 yaşlarındayım.
hocam bu sesler nereden geliyor? Dışarıdan mı?
Ne bileyim bakalım. Evet, dışarıdan geliyor.
Ya hocam nasıl ders çalışacağız böyle seslerle ya? Dışarıda konuşuyorlar. Neyse hocam bir tane daha pasta alayım.
Hadi yerine geç.
Tamam hocam. Şey demişti bana pastaları koy diye.
Dedesi, sen şuraya geç de ben Allah diyeyim.
Hocam yine mi dışarıdan diyorlar?
Evet.
Of ya, neyse hocam. Pastaları koyduk galiba. Koydum mu bakayım? 6 tane olacak. Tamam hocam.
Hadi yerine geç.
Hocam soruyu sorun. Yazmadan sözlü mü?
Soruyor.
Yazma hocam. Sesli söyleyin. Sözlü yapın.
Tamam.
Sözlü yap hocam ya. Ne yazıyorsunuz?
Hadi.
Sözlü. Konuşarak yap. Artı ne? Artı kaç?
Hadi söyle.
Hocam bir şey yazmamışsınız ki. Rakam yazmışsınız oraya.
O zaman sen.
Hocam sözlü yapın. 1 artı 1 de 1 artı 1.
Tamam.
Hocam sözlü yapın.
Kağıdı bir.
2 artı 1 mi? 2 artı 1 mi hocam?
Evet.
Ha, iyi. Hocam yazayım ben. Çalışma kağıdıma. Profilime bakayım. Güzel profilim varmış. Neyse hocam. Yazıyorum. Hocam kaçtı soru?
1 artı 1.
Yok, 2 artı 1'di hocam. Öyle hatırlıyorum.
Hayır. 1 artı 1.
Hocam 2 artı 1'di yahu. 2 artı 1'di. Hocam 2 artı 1'di. 2 artı 1. Değil mi hocam?
Evet.
Bakın hocam.
Evet, şimdi aklıma geldi.
Şimdi hatırladınız değil mi?
He?
Şimdi hatırladınız değil mi? 2 artı 1'di. Artı 1. Eşittir.
Benim tuvaletim geldi gidip.
Hocam yaptım, doğru mu?
Bakayım.
Ha, pardon hocam. Eşittir 3.
Doğru.
Oley.
Ben yine tuvaletimi yapacağım.
Hocam ben beden eğitimine gidiyorum.
Tamam.
Siz burada bekleyin.
Tamam.
Biraz ana hocam akşam olmuş, yarın gideyim.
Tamam, sakın kirli çişini yapayım.
Hocam ben yatak odasındayım. Biraz uykum geldi.
Ben de geliyorum şimdi. Çok yarın sabah olacak, yarın baba olacak.
Hocam buradayım. Sigara yaktım. Hocam. Girelim içeri.
Ben sigara içeceğim.
Hocam siz sigara mı kullanıyorsunuz? Hocam gelin yatalım.
Ben sigara için yer yok. Tamam. Yatamıyorum.
Hocam ne yapıyorsunuz? Pardon hocam. Hocam pardon. Hocam vurmayın.
Yatılmıyor lan burada.
Hocam en iyisi ben yatağı kırayım.
Bir şey demiyorum.
Burada yatılmıyorsa biz şurada yatalım. Hocam almayın yatağı. Hocam şöyle koyun düzlemesine. Hocam sekreterden arıyorum birisini. Alo. Tamam. Neyse kapatayım.
Sen evine ne zaman gideceksin ya?
Hocam beden eğitimi var benim ya.
Neredeyim lan ben?
Hocam bura nere? Gizli bir geçit buldum. Hocam ölüyorum hocam. <laughs> Hocam. Bura böyle miydi hocam? Hocam eşyamdan ne aldınız? Hocam geri koyun onu hocam. Ben hocam beden eğitimine gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Biraz futbol oynayacağım.
Benle beraber futbol oynayak mı?
Hayır hocam, olmaz. Hocalar beden eğitimi hocası istemiyor hocam, olmaz.
Tamam o zaman ben gelmeyeyim.
Beden eğitimi kıyafetlerimi giyineyim şurada.
Benim beden ev kıyafetim yok, o yüzden üzgünüm. Şuraya çıkamayacağım.
Hocam kıyafetlerimi daha dün aldık, güzel mi? Çok pahalıydı. Bakın hocam. Hocam kıyafetime bakın.
Güzel. Neden benim öyle kıyafetim yok ki?
Hoca olduğunuz için olmayasın. Biz öğrenciyiz.
Bir Çıkacağım. Birazcık hava alayım.
Oo, kaleciler de yerlerini almış. Korner kullanayım şuradan bir tane pış diye sabri gibi.
Sizi izleyeyim bari. Sizi izleyeceğim.
Hocam futbol toplarını aldım ben.
Tamam. Ben de sizi izleyeyim bari.
Mehmet. Mehmet. Hocam ben kendim biraz alıştırma yapayım. Top bende. Top bende. Top bende. Bir şut. Gol değil. Ve gol. Enes'ten harika kurada bir gol. Hocam bir daha atayım. Penaltı kullanacağım. Gol. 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 Hocam yeniden başlayayım. Enes topu aldı. Gidiyor. Bir vuruş ve gol. Tekrar hocam atayım. Hocam 10 top, 10 tane daha top atayım geliyorum.
Sahaya gelebilir miyim?
Hayır hocam. Bir şut. Kaleci kurtardı. Bir şut. Yine kaleci kurtardı. Hocam girmiyor.
Sahaya gelmişim.
Hocam gelmeseydiniz. Bir şut ve gol.
Ben de oynayabilir miyim?
Hocam şut denemeleri çekiyorum burada.
Ben de şu kaydırağı ben de kurtarabilir miyim?
Tamam benim okul. Hocam kaleci olun siz.
Tamam.
Hocam kaleci olun hadi.
Nasıl oraya çıktı?
Hocam işte şöyle.
Tamam anladım. Anladım, geldim.
Hocam hadi. Hocam.
Evet.
Oturdunuz yakalayın bari. Valla. Hocam tuttu. Gol. 90'a bir şut gelecek. Kaleci hoca bir şut daha ve gol. Hocam gidelim. Hocam hadi. Hocam okulun çimenini mi kırdık içeriden? Bekleyin hocam bir bakayım. Gelin. Hadi. Hocam bugün bitti mi?
Bugün ders bitti.
Hayır bugün. Bu kadar mı hocam?
Evet.
Biraz düzeyim.
Dondurma mı çocuk?
Oh bu kadar. Hocam ben bir mailime bakayım.